Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Ve bugün sizlerle beraber doğum günü hediyemi açacağım arkadaşlar. Mapusaurus Jurassic World Chaos Theory Epic Evolution, Epic Evolution'dan bu arkadaşlar. Mapusaurus figürü. Öyle söyleyeyim. Bunlar yeni çıktı bu arada. Ve arkadaşlar bugün benim doğum günüm bildiğiniz gibi. Beni bu arada pastamı kesip de yedim yani. Kutladık doğum günümü ailece. Neyse. Beni mutlu etmek için ne yapabilirsiniz? Bir abone olun, bir de like atın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Bir abone olup like atın arkadaşlar. Zaten eğlenceli şeyler yapıyoruz. Lütfen bir abone olup bir de like atın. Neyse ben şimdi bu şeyi çıkaracağım kutusundan. Şöyle şey olabiliyor. Bir de dike şuradan basınca dikeni de şey oluyor. Şimdi ben bunu kutusundan çıkarıp geliyorum. Bu arada şurada kodu da var. Neyse onu sonra gösteririm. Bunu açıp geliyorum. Boom. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kutudan çıkartmayı sizle birlikte yapacağım. İplerini kestim. Şöyle çıkartayım. Mapusaurus figürümüz açıldı arkadaşlar. Şu kutuyu da bir şuraya atalım. Aynen öyle. Oraya koydum yani. Böyle bacakları var arkadaşlar. Ayakları var. Aslında baya güzel bir figür. Baya iyi. Bir saniye, bu bayağı iyiydi yalnız. Kafası da sallanıyor ya şöyle. Bayağı iyi bir figür. Böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Neyse. Dinozor sesi çıkarmayı bırakayım. Figürü inceleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi kafası oynuyor kükremek için. Kolları da var şöyle. Bu arada bu figürde şöyle bir şey var. Kolları yumuşak. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Hareket de ediyor yani. Bu Jurassic World Mattel'e bayağı iyi bir şey yapmış yeni figürler için. Yani Mattel Jurassic World figürlerini bayağı iyi yapıyor. <laughs> Alkışlama. Neyse şimdi size kodu göstereyim. Buradan dikenleri falan var. Bu dinozorların kod şeyi var arkadaşlar. Bakın şu an videoyu durdurup o uygulamayı indirebilirsiniz. Jurassic World uygulamasına. Şu an videoyu durdurup bu kodu şey gösterirseniz şöyle. Oradan dinozor çıkacak. Bu dinozoru Mapusaurus çıkacak. Onunla da öyle oynayabileceksiniz. Size oyunda bilgiler veriyor. Biraz dinozorumuzu inceledikten sonra o kodu okutacağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz.
Bu arada benim de diğer Jurassic World figürlerim de var. Tabi onlar onların eskiden eski figürlerdi onlar arkadaşlar. Hala var tabi. Mechikanthosaurus, T-Rex, Majungasaurus, Dracorex, Triceratops öyle. Siz biliyorsunuz zaten. Onların şeyi de şu ayaklarında vardı. Tabi Jurassic World bir upgrade getirdi oyuncaklarına. Artık kodu şöyle yapabiliyorsunuz. Bence bayağı güzel olmuş bu hali. Bu arada şöyle kuyruğu da oynayabiliyor. Böyle. Bu şey arkadaşlar yeni çıkan Allosaurus figürüne de benziyor. Ama bu bayağı güzel Mapusaurus. Çok iyi olmuş bu ya. Bayağı güzel gözüküyor bu arada. Bayağı iyi bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde şöyle şeyler de var, desenler. Bayağı güzel bir şey arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Neyse. Alt detayını da göstereyim size. Şu bacakları şöyle bir yapalım. Ayakları. Ayağı da şöyle hareket ediyormuş. Oo! Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Eski koleksiyondan şey vardı. Eski Jurassic World oyuncaklarından. Mechikanthosaurus'um var benim. Hatta kanalın tepedeki ekranında şey var resminde. Mechikanthosaurus figürümü koydum arkadaşlar. Şey var onda. Ayağı böyle oynamıyordu. Sadece dev T-Rex'im oynuyordu. Sadece büyük dinozorlar oynayabiliyordu. Şimdi ise orta boy diğer figürler de yani şey yapabiliyor. Yani eskiden eski koleksiyonlarda eski Jurassic World oyuncaklarında şey dinozorlarında sadece şey oynuyordu. Büyük dinozorlar ayaklarını böyle oynatabiliyordu. Ama şimdi orta boy dinozorlar da oynatabiliyor. Bence bu bayağı iyi olmuş. Ben yine bunu büyük sanıyorum yani. Bayağı büyük bir dinozor. Giganotosaurus'a benziyor bu arada şu kısmı. Jurassic World Dominion'daki scene'i yapayım mı size? Dur. Hani Giganotosaurus kükrüyor. Neyse. Devam edelim. Jurassic World'a gittik. Şöyle şey yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi size comparison yapacağız arkadaşlar. Bütün Jurassic World figürlerimi getireceğim. Size comparison yapacağız. Size comparison ne demek? Boy karşılaştırması yani, öyle söyleyeyim. Neyse. Boom. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mapusaurus T-Rex yanında bu kadar boyda arkadaşlar. Bu da benim Dino Rivals T-Rex figürüm. Şöyle ağzını şey yapabiliyor. Kuyruğu da sallanıyor arkadaşlar. Evet, bu da Mapusaurus. Böyle oldu arkadaşlar yani. Ama Mapusaurus yine T-Rex'in yanında bayağı büyük gözüküyor. Bakalım diğer orta boy, bakalım Mechikanthosaurus ve Majungasaurus'un yanında nasıl duracak.
Allah, telefon düştü. Arkadaşlar, Mapusaurus'un büyüklüğünü işte şimdi görüyorsunuz. Bakar mısınız arkadaşlar? Machikanthosaurus bu kadar boyda ama Mapusaurus böyle bir boyda yani. Mapusaurus yine T-Rex'in yanında yarı boyda olsa bile yani bayağı büyük yani arkadaşlar. Bakar mısınız? Bayağı bir fark var yani şey gibi. Öyle söyleyeyim, bayağı büyük gözüküyor yani Mapusaurus. Giganotosaurus'a da benziyor arkadaşlar. Şöyle zaten dikenlerini çıkardığımız zaman zaten oradan pek gözükmüyor. Ya Mapusaurus Machikanthosaurus'tan daha büyük yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar zaten Majungasaurus yani Machikanthosaurus'tan yani yine aynı şey oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Mapusaurus hele Majungasaurus'tan bayağı büyük. Bu ses de çıkartabiliyor. Böyle söyleyeyim arkadaşlar. Neyse. Minik dinozorlarım da var. Yine sizin için göstereceğim. Bu minik dinozorları zaten size comparison bile yapmama gerek yok. Bakar mısınız? Zaten ya Mapusaurus o kadar büyük ya yani. Yani o dev dinozorlar yani. Ancak T-Rex sadece büyük. Bakar mısınız ya? Şöyle bir ağzını açsana be. Mapusaurus. Böyle yer yani, öyle güçlü. Neyse arkadaşlar, hemen kodu okutmaya geçiyoruz. Boom. Bu arada bir şeyler göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi eski Jurassic World figürlerinde şöyle bir şey var. Ayaklarında kod var. Neyse hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi app'e gireceğim. Şöyle kodu şöyle çıkartayım arkadaşlar. Okutacağım kodu. Hemen girelim. App girince böyle bir ekran veriyor bu arada. Continue. Geldik. Scan kod. Tamam, şimdi okutacağım. Okudu. Çıkacak galiba. Dinozorumuz çıktı. Dur şöyle. Gece de yapabiliyorsunuz. Gece olunca böyle oluyor. Gündüz yapalım. Böyle oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Boom.